Evet. Şimdi oyun şöyle, bilmeyenler bir kez daha anlatıyoruz. Bir deyince tek başınıza kalıyorsunuz. İki deyince iki kişi oluyorsunuz. Üç deyince üç kişi oluyorsunuz. Grupta fazlalık olursa o grup gider. Grupta eksik olursa o grup da gider. Gruba dahil olamayan da gider. Tamam mı? Birbirini iten kakan da gider.
Birbirine ne yapar?
İtip kakan yani. Ulan çekil oradan, ben geçirim oradan dedi. Böyle yok yani. Tamam mı? Hazır mıyız? Ay abla abla uyuyor bak, abla uyuyor. Eğlenecek galiba o, uyuyor. Hazır mısın abla? Ha. Evet, ben de hazırım. Hoşuma gitti bu iş. Bir. İlk hediyeyi bakalım iki kişiyi birden kazanmış olacak bu oyunu çünkü. Ha, evet. Baba hoş geldin. Çocuklar, baba kimin babası? Ha. Süt. Abi gel. Ama öyle kötü yapma. Evet. Peynir. Çok ellerine oturursa çok sevinirim. Kafam korkutuyor, yapmayın. Ayran.
Televizyonda mı çıkacak?
Yoğurt.